Evet Bay Jindal. Lütfen dosyanızı mahkemeye sunun.
Teşekkür ederim Sayın Yargıç. Sayın Yargıç, bu bir nitelikli dolandırıcılık suçu değil. Ancak bir kızın inancı boşa çıktığı zaman bunun adını koymak çok zor. Cinayet işlenmedi, yaralanma olmadı. Ama bir ailenin hayalleri ve umutları öldürüldü. Bunun cinayetten aşağı kalır yanı var mı? Müvekkilim Bayan Sanchi Şekar. Bir kız. Öyle bir kız ki bazı vahşi hayvanların erkeklik adı altında kötü davrandığı ve keyfine göre oyunlar oynamak için kullandığı sayısız kızı temsil ediyor efendim. Keyifleri kaçtığında onlar için oyun sona ermiş oluyor ama o kız için hayatı tamamen sona eriyor. Benim müvekkilimin başına gelen de bu. Sayın Yargıç, davalı Bay Jagdish Sanchi ile nişanlandı. Onunla gezdi, tozdu, bolca vakit geçirdi ve düğünden birkaç gün önce aniden her şeyin bittiğini söyledi. Sayın Yargıç, herkes insan hayatına değer verir. Can tatlıdır. Ve her hassas insan bunun ne kadar büyük bir kandırılma olduğunu anlayabilir. Jagdish Sanchi'nin kalbini öyle bir kırmıştır ki Sanchi kendi canına kıymaya kalkışmıştır. Bu yüzden mahkemeden rica ediyorum, Bay Jagdish'in suçlu olduğunu ispatlamak için onu sorgulama izni istiyorum.
İzin verilmiştir.
Teşekkür ederim Sayın Yargıç.
Sadece doğruyu söyleyeceğim. Asla yalan söylemeyeceğim.
Evet. Bay Jagdish Singh. Bayan Sanchi ile nişanlandınız ve onunla evlenecektiniz, değil mi?
Evet.
Peki bir anda ne oldu da nişanı bozdunuz acaba? Yoksa aranızda büyük bir kavga mı oldu?
Hayır. Ama şunu fark ettim ki
Bay Jagdish, lütfen şimdilik sadece sorularıma cevap verin. Duygularınız, hisleriniz gibi konuları daha sonra konuşabiliriz.
Evet. Söylediklerinize göre aranızda büyük bir kavga olmadı.
Evet.
Tamam. Peki o zaman sizin aileleriniz arasında herhangi bir münakaşa oldu mu?
Hayır.
Sanchi'nin beğenmediğiniz bir alışkanlığı var mıydı? Yani kötü alışkanlık. Sigara, alkol, uyuşturucu gibi kötü bir alışkanlık.
Hayır.
Sanchi'nin başkasıyla gizli bir arkadaşlığı var mıydı acaba?
Kesinlikle hayır.
Peki bir hastalığı var mıydı? Sizi rahatsız eden, size bu kızın eşiniz olmayı hak etmediğini düşündürecek bir kusuru var mıydı?
Hayır. Sanchi'nin kendi düşünceleri, istekleri var. Sanchi'nin düşünce tarzını anlayabilen herkes çok uygun bir hayat arkadaşı olabileceğini söyleyebilir.
Çok uygun bir hayat arkadaşı demek. Çok tuhaf Bay Jagdish. Sanchi'nin herhangi bir hastalığı yok, herhangi bir kusuru yok, herhangi bir alışkanlığı yok. Ama yine de düğünden sadece birkaç gün önce nişanı bozuyorsunuz. Bunun arkasındaki sebebi öğrenebilir miyim?
Sanchi'nin çok iyi bir kız olduğuna şüphe yok ama bununla birlikte acı bir gerçek var. Sanchi ve ben birbirimize uygun değiliz. Onun düşünceleri, hayat tarzı, dünyası, sevdiği ve sevmediği şeyler hepsi benden farklı. Eğer evlenirsek ne bizim ne de ailelerimizin mutlu olacağını düşündüm. Onlara ağır bir yük yüklediğimin farkındayım. Çok üzüldüler. Ama bu zor adımı iyi bir geleceğe sahip olmak için attım.
Acı, hüzün. En azından onun için acı çektiğinizi, üzüldüğünüzü söyleyecek kadar yüreklisiniz. Bir kızla nişanlandınız. Bu nişanı 6 ay boyunca sürdürdünüz. Ona yaklaştınız, onunla dışarı çıktınız, ona güzel hayaller vaat ettiniz, beklentilerini yükselttiniz ve günün birinde her şeyi öylece çöpe attınız. Şimdi ise özür dileyip acı çekecektik diyorsunuz. İşte hatanızı kabul ediyorsunuz.
Bakın, bu evliliğin ikimizi de mutlu etmeyeceğini düşündüm. Bakın, ben çok rahatsızdım ve gelecekte bunun...
Affedersiniz Bay Jagdish. O bir insan.
Bir kadına kapının önünde duran paspas muamelesi yapamazsınız. Ondan rahatsız olmaya başlayınca onu eskimiş bir paspas gibi hayatınızdan çıkarıp attınız. Ben sizin gibileri...
İtiraz ediyorum Sayın Yargıç. Bay Jindal müvekkilimi kışkırtmaya çalışıyor.
İtiraz kabul edilmiştir. Bay Jindal, lütfen gerçekler üzerine konuşun. Davalıyı kışkırtmayın.
Peki Sayın Yargıç. O zaman gerçekleri ortaya koyacağım. Benim kimseyi kışkırtmama da gerek yok. Çünkü şimdiye kadar herkes bu adamın niyetini anlamıştır. Evet. Peki, Bay Jagdish. İfadenize göre çok rahatsız olmuşsunuz. Peki o zaman bu konuyu kimseyle konuştunuz mu? Ailenizden veya Sanchi'nin ailesinden kimseye bu meseleyi açtınız mı? Bay Jagdish, yanılıyorsam düzeltin ama kimse Sanchi ile nişanlanmanız için başınıza silah falan dayamadı. Kimse sizi buna zorlamadı. Nişan fotoğraflarınızı gördüm. Orada oldukça yakışıklı çıkmışsınız. Yüzünüzdeki ifadeden kesinlikle herhangi bir rahatsızlık ya da mecburiyet okunmuyor. Evet, belki rahatsızlığınız nişandan sonra başlamış olabilir. Ama yine de o kadar rahatsız olduysanız neden Sanchi ile görüşmeye devam ettiniz? Neden onunla konuşmayı sürdürdünüz? Üstelik onu görmeye Udaipur'a geldiniz ve sakın, sakın yalan söylemeye kalkmayın. Çünkü telefon kayıtlarınız elimizde var. Sizin Sanchi'yi görmeye Udaipur'a gittiğiniz, onun da sizin yanınıza geldiğiniz tarihler mahkemeye sunulacak. Bu konuyu Sanchi ile konuşabilirdiniz ama konuşmadınız. Konuyu ailenizle ya da kayınlarınızla konuşabilirdiniz ama bunu da yapmadınız. Meseleyi uzattıkça uzattınız. Sonra bir gün geldi, yeterince vakit geçtiğini, bu ilişkinin ömrünün dolduğunu düşündünüz ve dediniz ki Sanchi artık yetti ve Ganga diye yeni bir kızla görüşmeye başladınız.
Böyle olmadı. Bu doğru değil. Ganga ile evlendim çünkü ben onu seviyorum.
Bay Jagdish, nişandan sonra neden Sanchi ile görüşmeye devam ettiniz? Sakın, sakın yalan söylemeye kalkmayın. Çünkü telefon kayıtlarınız elimizde var. Sizin Sanchi'yi görmeye Udaipur'a gittiğiniz, onun da sizin yanınıza geldiği tarihler mahkemeye sunulacak. İfadenize göre çok rahatsız olmuşsunuz. Peki o zaman bu konuyu kimseyle konuştunuz mu? Hayır. Siz Bay Shiv'le konuşabilirdiniz. O sorumluluk sahibi, mantıklı bir adam, öyle değil mi? Kardeşini o ikna edebilirdi. Kardeşinin paramparça olmasını, hayatının mahvolmasını engelleyebilirdi. Ama siz bunu da yapmadınız. Meseleyi uzattıkça uzattınız. Sonra bir gün geldi, yeterince vakit geçtiğini, bu ilişkinin ömrünün dolduğunu düşündünüz. Sanchi de artık yetti ve Ganga diye yeni bir kızla görüşmeye başladınız.
Öyle olmadı. Bu doğru değil.
Ah, üzgünüm. Belki de edindiğim bilgiler hatalı olabilir. Yani diyorsunuz ki siz Sanchi ile nişanlandığınızda siz aslında Ganga'yı tanımıyordunuz.
Hayır. Ganga'yı Sanchi'yi tanımadan önce de tanıyordum.
Yani nişanlandıktan sonra o zaman Ganga ile görüşmeyi bıraktınız, onunla görüşmüyordunuz.
Hayır. Nişandan sonra da Ganga ile görüşmeye devam ettim.
Siz nişanlandıktan sonra da Ganga ile görüşüyordunuz. <laughs> Harikasınız. Neyse. Peki Ganga ile görüşmenizin sebebini öğrenebilir miyim acaba?
Özel bir sebebi yok.
Oh. Özel bir sebebi yokmuş. Peki, tamam. Bay Jagdish, yanılıyorsam düzeltin. Ganga eskiden sizin evinizde kalıyordu. Ama aileniz onu evden dışarı attı. Çaresizlik içinde yalnız bir kadındı. Ve siz de ona destek oldunuz. Ve ona o kadar bağlandınız ki nişanlandıktan sonra bile onu Mangalore'a kadar takip ettiniz. Onu pahalı bir hemşirelik okuluna yazdırdınız. Kalacağı güzel bir yerde buldunuz. Onunla görüşmeye devam ettiniz. Neden Bay Jagdish? Size sebebini sorabilir miyim? Sakın bunun kişisel bir mesele olduğunu söylemeyin.
Sadece ve sadece insanlığımdan.
Sizin insanlığınız, yani insanlık namına kurduğunuz bu bağ sizce de biraz değişmedi mi? Evliliğe dönüşmedi mi?
Ganga ile evlendim çünkü ben onu seviyorum.
Hayır, hayır. Bir karışıklık olmalı. Biraz daha açık konuşalım. Sizin Sanchi ile olan nişanınız bozuldu. Bu kötülüğü yapmanızın hemen ertesi günü insanlık görevinizi yerine getirmek için Mangalore'a doğru yola çıktınız. Ve hemen ertesi günü de bütün köyün huzurunda Ganga'nın alnına sindur sürdünüz. Vay canına, hikayeye bakın. Sayın Yargıç, size sormak isterim. Bu size inandırıcı geliyor mu? Adamın biri sadece 2 günde aşık oluyor ve hemen evleniyor. Buna inanabiliyor musunuz? Sayın Yargıç, aşkın gözü kördür. Bu sözü hepimiz duyduk. Ama ben ilk defa aşkın böyle aceleci ve hızlı bir şekilde gerçekleştiğini duyuyorum.
Sessizlik, sessizlik. Bay Cindal, lütfen sonuca gelin. Davanın ciddiyetine ve mahkemenin itibarına saygı gösterin.
Üzgünüm Sayın Yargıç. Bay Jagdish, Bayan Ganga da aşkınızı kabul edip size karşılık verdi mi? Bayan Ganga yalnız bir anne. İlk evliliği başarısız olmuş bir kadın. Gelenek ve göreneklerine sonuna kadar bağlı bir kadın. Böyle aceleyle bu kararı vermesi, yani üzgünüm ama şehirli entelektüeller ya da batıdan etkilenmiş insanlar bile evlilik kararını bu kadar hızlı almayabilir. Efendim, zevkiniz gerçekten takdire şayan. Eşiniz ne kadar açık fikirli ve hatta tabiri caizse yeniliklere açıkmış.
Sözlerinize dikkat edin bayım. Eşimden bahsediyorsunuz. Uzun zamandır ona aşığım.
Ne zamandır Bay Jagdish?
Birkaç aydır.
Lütfen not edin Sayın Yargıç. Sayın Yargıç, Bay Jagdish Ganga'yı tanıdığını ve birkaç aydır ona aşık olduğunu söylüyor. Ama buna rağmen Sanchi ile nişanlanmakla kalmamış, ona beraber bir gelecek kurma hayalini aşılamıştır. Davalı bir tıp doktorudur. Saygıdeğer ve itibarlı bir aileden gelen tanınan bir adamdır efendim. Oldukça eğitimli bir adamdır. Buna rağmen aynı anda iki kızla bağ kuruyorsa ve bunu saklıyorsa bunu nasıl açıklarsınız?
Kafa karışıklığı mı yoksa kötü niyet mi? Kesinlikle kötü niyet Sayın Yargıç. Hastalıklı ve alçak bir düşünce. Davalı kadınları sadece kullanmak isteyen sapkın bir adamın sadece düzgün görünümlü şehirli halidir efendim. Bu onlardan biri olduğu gerçeğini asla değiştirmez. Onun yüzünden bugün bizim ülkemizde bizim annelerimize yönelik, kızlarımıza yönelik birçok benzer davalar görüyoruz. Aradaki tek fark bu davada fiziksel bir saldırı yok Sayın Yargıç. Bu aslında bir duygusal saldırı. Bir kızın güveni ve duygularına yapılmış bir saldırı. Mahkemeyi sadece Doktor Jagdish'in hak ettiği cezayı alacağı doğru kararı vermeye değil, aynı zamanda bir ders verecek, kadınlara bir mal gibi davrananlara ders olacak bir karar vermeye davet ediyorum. Böylece bundan sonra onlara saygı duyup insan gibi davranabilirler. Doktor Jagdish bu ülkede saldırıya uğramış her kadının halinden sorumludur. Bu davada verilecek karar sadece Sanchi için değil, onlar için de adaleti sağlayacaktır. Bu kadar Sayın Yargıç.
Savunma.
Teşekkür ederim Bay Jindal. Bu adamın avukatı olmama rağmen ülkemizde kadınlara yapılan bütün kötülüklerin sorumlusu olduğunu maalesef bilmiyordum. Doktor Jagdish, mahkemeye Bayan Sanchi'yi sevip sevmediğinizi söylemenizi istiyorum.
Hayır. Ben Sanchi'yi hiçbir zaman sevmedim.
O zaman onunla nasıl nişanlandınız? Bana bu nişanı baştan sona anlatın. Nerede ve ne zaman başladı?
Sanchi ve benim evlenmemizi Sanchi'nin ailesi teklif etti. Ve ailem de kabul etti.
Yani Sanchi'nin ailesi ailenize gidip bu evliliği mi teklif etti? Peki aileniz nasıl tepki verdi buna?
Bizi evlendirecekleri için çok sevindiler.
Bana şunu söyleyin. Aileniz bu teklifi kabul ettikten sonra mı size fikrinizi sordu yoksa teklifi kabul etmeden önce mi? Lütfen söyleyin.
Bu teklifi kabul etmeden önce bana fikrimi sormadılar.
O zaman büyük bir ikilem içinde kalmış olmalısınız. Çünkü geldiğiniz yerin kültürüne bakıldığında büyüklerin kararını sorgulamak, onların düşüncelerine karşı gelmek hiç hoş görülmüyor. Doktor Jagdish, merak ediyorum. Bu evliliğe razı gelmenizin sebebi ailenizin bu yönde karar vermesi miydi? Onlara karşı gelip onları üzmek, sıkıntıya sokmak istemediniz mi? Mahkeme cevabınızı bekliyor Bay Jagdish. Lütfen gerçeği söyleyin. Bu evliliği kabul etmenizin tek sebebi ailenizi mutlu etmek miydi? Yoksa şöyle mi düşündünüz? Neden Sanchi gibi eğitimli, güzel ve şehirli bir kızla nişanlandıktan sonra biraz vakit geçirmeyeyim
Kesariya Balamu Avo.